Fason Radyo.
Merhabalar sevgili dinleyicilerim. Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Özlem ile birliktesiniz. Bugün yine Türkiye gündemine göz atıyor ve köşelere taşınmış taptaze konuları birlikte konuşuyoruz. Ee, ee, malum memlekette gündem durmuyor. Gelin hemen başlayalım. Bugün İsmail Saymaz'ın Halk T V'de yayınlanan bir yazısını ele alacağız. Yazının başlığı oldukça dikkat çekici. Muhalefetin amiral gemisini batırma operasyonu. İsmail Saymaz yazısında Halk T V'ye ve muhalif basına yönelik siyasi baskılardan, hukuk eliyle gerçekleştirilen yıldırma girişimlerinden bahsetmiş. Şimdi detaylara bakarak biraz konuşalım. Saymaz yazıya bir metaforla başlıyor. Su birikintisindeki çalkantılar yahut geçmişteki dalga operasyonları. Burada kastettiği özellikle iki bin yedi yılından itibaren hukuk sistemi üzerinden gerçekleştirilen siyasi operasyonlar. Bugün de Akın Gürlek'in başsavcılığıyla bu operasyonların geri döndüğünü söylüyor. Buyurun hafiften nostalji yapıyoruz. Özellikle Halk T V'ye yönelik baskıları ele alıyor. İmamoğlu'nun çeşitli davalardan şaibeli raporlar düzenlediğini iddia ettiği bir bilirkişiyle yapılan röportajın nasıl bir bahaneye dönüştüğünden söz ediyor. Bu röportaj yüzünden Halk T V çalışanları adliyede ifade verirken kendilerini örgütlü suçlar bürosunda bulmuş. Yani nasıl desem bu ülkede muhaliflerin boşanma davalarına bile örgütlü suç muamelesi yapılabilir mi diye düşündürüyor insanı. Hadi gülelim desek gülemiyoruz, ağlasak ağlamıyoruz. Ama Saymaz'ın bir başka önemli vurgusu var. Suç yok, görev var. Gazetecilerin işini yaptığı bir durumdan terör suçu çıkarılıyor. Gazetecilerin evlerinden alınması, kurumlarının basılması, kamuoyunda bir gözdağı yaratmaya yönelikmiş gibi değerlendiriliyor. Bakın burası kritik. İş artık muhalefetin amiral gemilerini batırmaya dönmüşken halk da bir dalga kıran gibi arkasında durmuş diyor Saymaz. Dinleyicilerim, toplumsal dayanışmanın önemi buradan bile anlaşılıyor. Tabii yazıda o halden de bahsediliyor. Yani olağanüstü hal şeklen kalkmış ama fiilen yürürlükte gibi. Eşyalarını alıp adliyeye gönüllü ifade vermek isteyen gazeteciler bile gözaltına alınıyor. İsmail Saymaz, Halk T V'nin genel yayın yönetmeni Suat Toktaş'ın tutuklanmasını, bunun da özel bir cezalandırma yöntemi olduğunu söylüyor. Toktaş'ın konuşmaların kayda alınması gibi basit bir iddiayla ağır ceza mahkemesinde yargılanması, Türkiye'de gazeteciliğin artık nasıl yasa dışı sayıldığını gözler önüne seriyor. Bir de Cumhur İttifakı ve iktidarın içinde bulunduğu durum var. Saymaz, Erdoğan'ın yerel seçim yenilgisi sonrası giderek daha sert yöntemler izlediği görüşünde. Militanlaştırılmış bir yargı pratiğiyle muhalif seslerin kesilmeye çalışıldığını belirtiyor. Hatta o kadar ileri gidiyor ki Türkiye'yi Orta Asya ülkelerine benzetiyor. Evet, aynı yüzde seksen altı oyla seçim kazanan liderlerin ülkelerine. Burada Saymaz'ın cesur bir çizgi çektiği söylenebilir. Şimdi sevgili dinleyiciler, gelelim benim değerlendirmeme. Gerçekten üzücü bir tabloyla karşı karşıyayız. Muhalif basını susturmak, özgür haberciliği baskı altına almak, kutuplaşmayı daha da derinleştirir. Halkın haber alma hakkını gasp etmek, en temel demokratik değerleri ayaklar altına alıyor. Şimdi buradan iktidara bir selam çakalım. Diyebilirsiniz ki bize kimse karışamaz. Ama unutmayın ki bu toplum kimsenin koltuğunu ömür boyu kıyak diye görmez. Demokrasi hep dört yılda bir sınava girer, beş yılda bir not alır. Bugün ne yazık ki bu not pek parlak değil.
Ama biz umudu kaybetmiyoruz. Umudu kaybedersek geriye gece yarısı indirimli elektrik faturası gibi trajikomik sloganlar kalır. Aman diyeyim, enseyi karartmayalım. Çünkü bu topraklar her şeye rağmen umudu var etmeyi bilir. Evet, sevgili dinleyicilerim, bugün de gündemimiz böyleydi. Siz yine de enseyi karartmayın, daha neşeli günlerde görüşmek dileğiyle. Ben Özlem, Fason Radyo'da beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalınız.
Fason Radyo.